Merhaba arkadaşlar, mister Sal'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Call of Duty Balck Ops oynuyoruz. Ben bu oyunu birkaç kez bitirdim. Siz de bitirmişsinizdir çünkü bu oyun. Oynayanı çok oldu ya. Bir dakika dur, dur. Settings, ee, sounds. Git, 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 git. Hadi gel sen biraz gel. Tamam. Ses nasıl? Hiç gelmiyor. Aa. Heh, bir dakika dur. Ses bu sefer hepten gitti. Master volume. Tamam. Ah, yersin darbeyi. Sakallı. Sakallı nasıl sıçtım onun? Vortuka. Mason. October. bin dokuz yüz altmış üç. Bak gel. İmana gel. Ya. Bu kel imana gel şakasını yapmayacağım dedim kendi kendime. Dedim abi. Sabah kalktım, tamam mı? Dedim ki yapmayacağım bu şakayı. Bugün, bugün yapmayacağım. Videoya gireceğim bugün. Birkaç gündür çekmiyorum. Bugün dedim ki yapmayacağım. Ama <clears throat> olmuyor. Vur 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 vur. Sana sıçtım yaratı. Yersin darbe. Hadi isyan! İsyan çıkıyor. La o seni dövdü. Çek elini. Thank you my friend. <laughs> Aha. Göte kolla diyor. Zaman kötü, kolla götü. Hadi hadi tamam hadi. B'ye basmaya gerek yok ya. Mouse'la da şey oluyor. V ile uğraşalım şimdi. Hani nerede o? Vurma lan götoş. Öldürün o şerefsizleri, öldürün öldürün. Adam değil onlar. Oo adamım benim. Emmolo. Helal sana. Of adamsın sen ya. Neredesin lan? Heh. Hadi hadi. Hadi aslanım hadi. Hadi yiğido. Bak bak adamsınız siz. Gir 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 gir. Kaçın lan, ben bıçaklıyım. Ne bakıyorsun lan kel? İmana geldi <laughs> ya. Atarım kafaya.
Şşş. Şşş. Dik dik bakma şimdi yersin bıçak kellene. Ha, hayırdır? Hayırdır? Hı? Hı? E E yirmi üç otuz üç. Tuttum sen hakkında. Geri zekalılar. Oradaki ölseydi beş kişi girseydiniz şu an. Oo! Ben onu bir alayım canım. Siz kullanmayı mı bileceksiniz? Buralara hiç bakmadım la daha önce. Şimdi bakayım. Okey. Nerede o? Buna böyle kelleyi sıkayım bir tane. Ah giremedim ha. İtin itin. İt it aslansın. Hello my friend. Hem seni hem onu. Anlatabiliyor muyum? Kardeşim devam edin siz ya hadi. Ha bunu da şey yaptım ya, öylesine çekiyorum. Bugün çekecek video bulamadım. Minecraft işi bok oldu. Hello my friend. Bok oldu derken hani tekrar toparlamam lazım orayı. Üşeniyorum şu an çok pis. Biriniz de soldan gelin göt hoşafları. Elveda. Ha. Seni de görüyorum ve sana sıkıyorum ve seni öldürüyorum. Aa bağırma lan göt. Siz bize burada çok çektirdiniz. Biz de size çektireceğiz. Anladınız siz olayı. He. Şerefsiz. Sergey Rezanov. Nerede lan o iki yüz? E, E iki yüz, E iki yüz. Bu kellerin hepsi aynı ya. Yürü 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 yürü. Ne taraftandı lan? Heh, aynen doğru yolda gidiyormuş. Sen misin lan o? Sen. Seni seviyorum Sergey.
<laughs> Yok artık. Hadi lan oradan. Aslında kırıyor. Bitirdim oyunu. Salak değilim. Hani yok mu bir şeyler? Hani nerede bizim ayağımlar? Bu bizdenmiş. Bana bunu mu sakladınız? Ah canlarım benim. Şimdi ben bunu hiç kullanmayı beceremedim biliyor musunuz? Şimdi hangisini patlatak? İlk şundan başlayalım. Oo, oo, şöyle atsak. Bir bok olmadı. Ha. Salak mısınız oğlum siz, ne çektiniz? Oo, şöyle. Ah yes. Tam şu target'i böyle aşağı getirsek. Oo. Yes motherfucker bitch. Hadi bakalım. Yeah, yes. Adamlığı sizden öğrenecek değiliz. Biz böyle bir delikanlıyız. Bir dakika lan. Yolu şaşırdım. Bağırma lan geri zekalı. Pompalıdan başka bir şey yok mu ya? Sergey nerede lan? Aslan. Ölüyordu değil mi lan o? Galiba. Geri zekalılar benim bekliyorsunuz onun için. Zaman kötü, kolla kötü. Aman zaman kötü, kolla kötü. Ha ben gidiyorum oraya doğru. Tamam ben gideceğim bu sefer. Beni followlayacaklar. Follow me. Ağzına sıçtım. Follow you bitches. Ben bu adamları pompalıyla mı öldüreceğim? Bir de kolum gözüm kaşınıyor dur. Ya millet taramalıyı almış almış aa, kafasına göre esiyor. Ha şuraya bak. Ha, kurşun değiştirirken ölüyorsun. Karlar kardeşim. Siz hiç Counter oynamadınız mı? Kurşun değiştiren adama öncelik sağlayacaksın. Öldüreceksin yani, onu demek istiyorum. Aha. Hani? Ver şunu ya, ver şunu ya. Ya Allah'ım. Ha, şunu al. Bak çok hoş değil mi? Minik minik. Ölmedi la kodumun malı. Ben salaklık ettim sıkalım. Ya aptal herif öyle ölmeyeceğini mi sanıyor? Tabi yıl bin dokuz yüz altmış üç olunca.
Bakın şimdi iyi. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Konu kilit beyler. Koş hadi. Oğlum ben Sergey öldü diye biliyorum ya. O sokuklar. Oh. Oğlum Sergey niye ölüyor ki ya? Dev gibi adamdı ya. Üf, bu ne lan? Al şunu daha iyi. Bundan beşi tak. Tak beşi. Hop. Güm. Hadi eyvallah. Hadi hadi. Hadi öyle artık zorlaştırma. <clears throat> Ee, Allahu Ekber. Aha. İşte ben demek ki savaşa gidersem sağa çıkam. Bu ne lan? Ha aynı bu. Tamam. Çek beşi. Allahu Ekber. Hadi eyvallah. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Siktirin gidin ölün artık. O kanı gördüm ben orada. O öldü artık. Ah, alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Sıçtık. Sergey, Sergey. Sergey adamsın sen. Sergey sen adamsın. Sergey yapma ya. Abi. Aa! Kodumun yaratıkları. Ha ha ha. Nestin, nestin. Koru beni, koru beni. Koru beni. Yarram Salih koru beni. O C çocukları. Kaç lan şuradan yiyeceydin darbeye. Korkutma amaçlıydı o. Bilerek sıksam öldürürüm. Beni deliyordunuz ha. Ne dedim lan ben? Delidiniz. Delidiniz. Beni delidiniz. Delidiniz beni. Delirttiniz lan beni. Ha, al sen projeyi. Fuck off bitches. Orospu çocuğuna bak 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 direkt beni hedefliyor bak bak. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu alın peşimden. Ne yapayım şimdi göt? Kaçış planı diyorsun, iki tane hazırla benim peşimden koşuyor. Neymiş plan başarısı sonucu, sikmişim planını ya. Attığı yere bak. Ha, anana sok. Ne yapayım, beşle sıksam olmuyor olmuyor abi, çok denedim ben o beş. beş muhabbeti. Ya böyle sıkacaksın ya öleceksin. Çömelerek mi koşuyoruz lan? Yok. Bırak bunu ben alayım, beni koru, sen, seni öldürsünler. Almıyor değil mi öyle? Göt o şoför. Bak ol, olmadı işte bak, ölmedim. Diğer şerefsiz nerede? Artık ölme. Kendi başının çaresine bak. Biz ölüyorduk lan. Sen onu koru. Sıkma kafanı. Hadi aslan yaparsın sen hadi. Aa, iki tane daha o ip neden gelecek değil mi? Ebenizi sikeyim. Ya ebenizi kandırlayayım geldi. Geldi. Aman siktim oğlum. Bak bak. Aga biz o minigun'u alacağız alacağız o minigun'u. Rahat olun siz. Sen nereye koşuyorsun göt? He? Nereye koşuyorsun nereye? Abi abi dur, şarjör bitti. Abi acı bana. Seni amına koyayım. Ananı sikeyim ya. Bir kişi de korumuyor şunu ya. Ellerim kıpkırmızı oldu. Az daha geriye ataydın. Üst bizde şimdi göt o şoför. Üst diyorum bizde bizde. Şurada bak, tek asker benim anasını satayım. Götten yemiş diğerleri. Kardeşim ne oluyor ya? Geldi mi o? Oğlum yaratığını.
Hele şükür be. Artık sen öl. Bir bok arama. Şu an ciddiyet bürüdü. Büründü beyler. Adama. Acayip odaklandım şu an. Yürüyen ölüm makinesi. Boom headshot. Rezerv önde. <clears throat> Nereden sıkıyorsun? Ha, silah ısınıyor la. Unuttum ben onu tamamen. Biraz hızlı olsun bu makine var abi. Çatıdakiler önemli ya. Maruk buradan öl, burada ölmek istemiyorum biliyor musun? O yüzden bu kadar ciddiyim. Şerefsiz. Şu oyunu oynarken girdiğim ciddiyet milletvekillerinde yok anasını satayım. Dur dur dur. Aha. Delik deşik oldu. Göt. Aha. Her seferinde bu. Lobamo. Bana ne ya, düşük ama. Vay arkadaş, taşlara takıldım. Nereden sıkıyorsun lan? Suratı paramparça oldu onun. Amcık sen vurursun, gider köşede beklerim. Can yenilerim, ben vururum. Battı artık amını siktiğimi. Tek yedi, ekledi. Devam beyler, devam.
Mason'ı siktiler. Sen hala Mason de. Bu sıralar zarf atıyor lan. Mesaj gelmiş lan. Ay. Abi bu videoda çok küfür ettim ya. Ha ben size bir açıklama yapacaktım. Oyuna ben bir şey yapıyorum. Çok bağlanıyorum bro. Öyle anlatayım size. Acayip şey. Kendimi kaptırıyorum. Kaybediyorum kendimi. Ne dedikleri farkında değilim. Ciddiye almayın. Ee, bunu öylesine çektim. Tek bölümlük. Çekecek video bulamadım dedim galiba. Demiş de olurum, demiş de olurum. Bok da çıkabilir, güvenmedim. What do you? Kendimin ağzına sıçtım. Ver silahı. Ha, verdim. Come on Mason, come on. Come on everybody. Allah. La kardeş önümü göremem edemiyorum, bir şey yapamam. Helikopterin amına. Tamamdır, hadi hadi. Kardeş kalk git. Oba. Bunun ısınma sorunu var mı? Büyük ihtimal. Nasıl sıçtım? Ulan. Isınma sorunu yok galiba lan. Lan öyle. Ha tren. Jump Mason. Yes motherfucker. La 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 la. Ah, esneyelim bitches. Ondan sonra videoyu renderleyeceğim.
And that was the last you saw of Victor Reznov.
Yeah, at least for a while.
Neyse beyler. Bu bölümün daha sonuna geldik. Ne yapacaksın ne edeceksin işte yani. İnsan sıkılıyor kankası ya. Bu bölümün daha sonuna geldik. Ben bunu öylesine çektim. Söylemiştim galiba, hiç hatırlamıyorum şu an. Oyunu acayip kaptırdım kendimi. Öylesine çektim. Ha bak bir sürü işte. Bir sürü şey. Ee, kendinize iyi bakın. İzleyenler kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz veya paylaşırsanız cidden çok memnun olurum. Görüşürüz.